Evet, herkese selamlar. Bugün Efe Melih ile birlikteyiz. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Çok güzel videolar, çok güzel içerikler üretiyor. Madem öyle dedik, hadi gel bakalım bir de bize konuk ol. Sen zaten LGS'ye girmişsin, neler yapmışsın dedik. O da sağ olsun bizi kırmadı. Bugün bizimle. Efe Melih, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Kısaca bir kendinden bahset bakalım.
Ben Efe Melih, 9. sınıfım. Geçen sene LGS'ye girdim. 454 puan yaptım. 1.41'lik yüzdelik dilime girdim.
Bak bu süper haber abi. Bu süper bir haber. Çünkü burada şu anda LGS hazırlanan arkadaş grubumuz var. Sen de bizim kanalımızın bir takipçisin biliyorsun. %1,41'lik dilim belki birçoğunun hayallerini süslüyor. O yüzden senin bugün söyleyeceklerin onlar için çok önemli. Öncelikle nerede yaşıyordun tekrardan bir sormuş olayım.
Malatya'da yaşıyorum hocam.
Hangi okula gidiyoruz peki?
Fetih Gemihlioğlu Fen Lisesi.
Fen Lisesi'ndesin. Fen Lisesi'nde olmak nasıl bir duygu abi? Önce bana onu bir anlatır mısın?
Yani hocam güzel bir şey aslında ama bu sene çok bir şey yapamadık aslında. Okula gidemediğimiz için çok bir tadını alamadık okulun. Fen Lisesi'nin olsa bile.
O zaman pandeminin hemen geçmesini ve Fen Lisesi'ne kavuşmayı isteyen en çok kişilerden biri bu sen olabilir misin?
Evet hocam, olabilir.
Güzel. Umarım olur. Umarım kısa zamanda okullar açılır ve sen de okula dönersin ama bu sene birazcık zor görünüyor bence.
Bence de hocam açılmayacak.
Sana şimdi sormak istediğim etkili sorular var.
Hı hı.
Geçen yıl LGS hazırlığında özel ders aldın mı?
Yok hocam ama dershaneye gittim.
Dershaneye gittin. Peki dershaneye gittiğin zaman önce okula gidiyordun ve sonrasında devlet okulunda mıydın, özel okulda mıydın?
Devlet okulundaydım.
Bir devlet okulundaydın, ardından dershaneye gidiyordun ve eve geliyordun. Sonra biliyorsun öğrencilerin en çok burada aslında şikayetçi olduğu nokta eve geldikten sonra yorgun olmaları.
Hı hı.
Çünkü okul var, artı dershane var, sonra bir de eve geliyorsun falan. Buradaki enerjiyi nasıl buldun kendinde? Günlük ortalama kaç soru çözdün?
Hocam ben aslında benim dershanem hafta içi yoktu. Sadece bir gün vardı hafta içi okuldan sonra. Genellikle hafta sonu oluyordu böyle. O yüzden yorgunluk açısından çok bir sıkıntı yaşamamıştım.
Süper.
Günlük soru olarak da 200 sorunun altına inmiyordum ama bu 200, 250, 300'e kadar çıkıyordu. Yani 300'ü de geçiyordu.
Süper. Günde maksimum kaç soru çözdün peki?
Hocam tam hatırlamıyorum ama 350-400 vardı.
Anladım. Peki sence günde ortalama kaç soru çözmeli LGS öğrencileri?
Hocam bence 250-300 arası ideal.
İdeal. Peki bu maksimum yani aslında değil mi? 250-300'ün üzerine çıkmalarına gerek yok aslında. Zaten yanlışlarınıza döneceğiz. Yeni nesil sorular var vesaire. Sen de böyle mi düşünüyorsun?
Evet hocam, aynen.
Peki her gün ders çalıştın mı?
Yani hocam her gün sürekli bir şekilde, yani bazı günler çok az çalışsam bile yani her gün çalıştım.
Süper. Peki haftalık bir programın var mıydı?
Yani hocam haftalık yoktu ama ben günlük program yapıyordum genelde. Sabah kalkınca o günümü planlıyordum, ona göre yapıyordum.
Peki mesela bir gününü nasıl planlıyordun? Bana örnek bir gün planlaması yapabilir misin? Bizi izleyen arkadaşlar günlük planlama yapacaklarsa ne yapsınlar? Neye dikkat etsinler?
Hocam sabah genellikle erken kalkıyordum. Ondan sonra kahvaltıdan sonra da Direkt böyle zihnim açık olduğu için böyle sayısal bir derse başlıyordum genellikle. Bu matematik oluyordu. Ondan sonra ard arda sayısal veya sözel çalışmamaya dikkat ediyordum. Bir sayısal bir sözel şeklinde çalışıyordum. Ve kendimi çok yormamaya dikkat ediyordum. Öyle hocam.
Güzel. Peki hiç böyle 3-5 gün boyunca ders çalışmadığın bir gün oldu mu?
Yok hocam, ard arda o kadar şey yapmadım, olmadı.
Güzel. Motivasyonun düştüğünde, canın ders çalışmak istemediğinde ne yapıyordun abi?
Hocam ben kendi kendimi böyle motive etmeye çalışıyordum. Sanki sınavı kazanmışım gibi düşünüyordum. Böyle kendi kendimi gaza getirmeye çalışıyordum daha doğrusu.
Aslında kendi kendini kafada bitirince, oraya böyle yönelince sonuç da geliyor değil mi?
Evet hocam.
Süpersin. Geçen sene takip ettiğin vloggerlar, bloggerlar var mıydı? Özellikle seni çok gaza getiren.
Hocam ben geçen sene böyle telefonum da yoktu açıkçası. Böyle genellikle akşamları televizyon izliyordum. YouTube'la da çok ilgilenmiyordum açıkçası. Sadece belirli kanalları dinliyordum LGS ile ilgili.
Anladım. Peki bunun haricinde bilgisayar oyunu, telefon, televizyon bunlar ne derece vardı hayatında?
Yani hocam telefonla bilgisayar falan yoktu. Sadece televizyon izliyordum. Bazen abarttım oluyordu ama genellikle akşamları böyle bir saat falan. Yarım saat, bir saat.
Süper. Peki annen veya baban, ailenden herhangi biri sürekli sana ders çalış diyor muydu?
Evet, annem diyordu.
Peki bu seni destekliyor muydu ders çalışmak için yoksa bir süre sonra bunaltıyor muydu? Bu konu hakkında yorumlarını merak ediyorum.
Yani hocam yani bazen bunaltıyordu ama genellikle yani ders çalışmamı sağlıyordu yani. Bunaltsa bile bu iyi bir şey açıkçası.
Yani bunu hiç söylemese boş bıraktığın zamanlar çok daha fazla olacaktı belki, doğru mu?
Doğru hocam.
Anladım.
Aynen.
Peki bu LGS öğrencilerine muhakkak yapmalısınız dediğin bazı şeyler varsa bunlar ne olur?
Hocam günlük kitap okumaları ve paragraf çözmeleri gerekiyor.
Ya işte bu çok güzel. Fen ve matematikten daha önemli bir ders varsa aslında bu Türkçe. Türkçenin kaynağı çok önemli. Paragraf ne gibi özellikler kazandırdı sana?
Hocam öncelikle soruyu biraz daha hızlı okumamı sağladı ve daha çabuk anlamamı sağladı. Zaten benim ders salonu hocam bana bu günlük paragraf çözme alışkanlığını kazandırdı. Ve günlük her gün 25-30 tane paragraf çözüyordum ki katkısı da çok büyük oldu zaten.
Süper. Bu videoyu yayınladığımızda aynı zamanda arkadaşlara da şimdiden söylemiş olalım. Videonun altına sana sormak istedikleri varsa belki bazı onların sormak istedikleri soruları kaçırmış olabilirim. Onlar da yazsınlar, sen de bu videonun altında onlara yine cevap vermiş olursun.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Evet hocam. Tabii ki.
Güzel. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi çok güzel cevaplardı. Kısa, öz, net, güzel güzel şeyler söyledin.
Ben teşekkür ederim.
Peki LGS öğrencilerine son olarak ne söylemek istersin? Sözü yine sana vermiş olayım.
Hocam her zaman sabretsinler, olmuyor demesinler. Emin olsunlar, çalışırlarsa yani emeklerinin karşılığını alacaklar.
Çok teşekkür ederiz. O zaman videomuzu da kapatan cümleleri senden alalım.
Ben teşekkür ederim.
Sonrasında videomuza son verelim.
Videoya like atmayı, Osman Hoca'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Evet, kendi kanalının reklamını da yap.
Benim kanalıma da bakabilirsiniz.
Tamam. Efe Melih'e teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle şimdilik.
Ben teşekkür ederim hocam.